Yeni bir uygulama var haremde. Erkekler için tıraş uygulaması. Umre için sayınızı tamamladınız. Şuradan Merve kapısından çıktınız. Geliyorsunuz. Bakın hemen karşınızda berberler var. Bu berberlere doğru geliyorsunuz. Sıradan kuyruğa giriyorsunuz. Bu şekilde geliyorsunuz bu berberlere. Sol taraf bayan koridoru, erkek koridoru, sağ tarafta bayan koridoru. Bu şekilde sıra oluyor ileride. Ve tek tek berberlere çağrılıyorsunuz. Boşalan berberin berber koltuğuna. Bayanlar için de burası, erkekler için de burası. Ücretsiz bir şekilde burada ihramdan çıkmanız için saçınızı kısaltıyorlar. Sadece burada şunu bilmeniz lazım. Sıfıra vurduracaksanız burada vurduramıyorsunuz. Çünkü burada sadece kısaltma yapıyorlar. Sıfıra vurdurma yok. Makasla alım yapıyorlar burada. Sıfıra vurdurmak için ise Ecyad girişindeki otellerin orada berberler var. Oradan faydalanabilirsiniz. 5 riyale sıfıra vurduruyorlar. Lakin burada verilen hizmet ücretsiz. Yani kısaltma ücreti, vakıf hizmeti ücretsiz bir şekilde veriliyor. Selamlar.